Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir niyetler ve dilekler gelsin. Mesajlar ne durumda bir bakalım. Maddi kaynaklarınız ile alakalı birileriyle tartışmaktan uzak duracaksınız. Bir takım kişilerle maddi sorunlar yüzünden tartışmalar ve problemler yaşayabilirsiniz. Parasal anlamda münakaşalara karşı dikkatli olmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. Beklentileriniz var. Evet, bu beklentileriniz ile alakalı güzel haberler sizlere doğru gelecek. Güzel havadisler de gelecek. Lakin böyle bilemiyorum. Halihazırdaki paranız ile alakalı da olabilir. Borç alacak ilişkisi ile ilgili de olabilir. Sanki ufak tefek takışmaların büyümemesi birazcık da sizlerin elinde olacak gibi. Bakalım haftanın genel mesajı ne durumda? Sizin çok büyük bir dileğiniz var. Çok büyük bir niyetiniz var. Bu niyetiniz ile alakalı yani olmayacak bir duaya amin dediğiniz görülmekte. Konu nedir bilmiyorum ama yani olmuyorsa vardır bin hayır diyelim. Ama sizler öyle bir odaklanmışsınız ki oldurmak için akla karayı seçiyor gibisiniz. Dırım dırım çalışıyorsunuz, maddi ya da manevi. Yeter ki olsun diyor gibisiniz. Eğer ki bu dileğiniz bekar olanlar aşk hayatınız ile alakalı ise karşı tarafa bir hıyanet yapmış olabilir. Bu hıyanet illa aldatma aldatılma demiyorum. Öyle de olabilir. Çift, hem aldatma hem hıyanet hem ihanet hepsi bir arada da olabilir. Ama size çok güvenen, herkes yapar ama o yapmaz, herkes sırtımdan vurur ama o vurmaz diyen bir kişiye öyle bir ihanet etmişsiniz ki, öyle bir sırttan vurmada ne kelime, kalbinin ortasından hançer darbelerini Peş peşe peş peşe götürmüş gibisiniz. Ama bunda da başka bir bayanın parmağı görülmekte. Üçüncü bir kişi yüzünden sizi yere göğe sığdıramayan balık burcu beyleri bir kişiye fena hıyanet etmiş gibi gördüm sizleri. Sade hıyanet etmeyle de kalmamışsınız. Yani o kişinin mahvına çalışmış gibisiniz. Yani şu saatten sonra sen bana hani altınlarla, dolarlarla, dizi dizi paralar, pırlantalar, yani en değerli şeylerle dahi gelsen, ya ben seni istemiyorum. Neylat gelsin seni tanıdığım güne. Neylet olsun senin gibi bir insana diyen bir karşı cinsiniz var gibi. Bayanlara da geleceğiz arkadaşlar sırayla. Yani güvenimi boşa çıkardın. Evlilik yolunda ilerlediğiniz bekar olanlar için söylüyorum. Bakın evli olanlar üzerine alınmasın. Bekar olan balık burcu beyleri. Karşınızdaki kişi, evlilik yolunda ilerlediğiniz o kişi belki de çok yakın bir zaman diliminde evlenecektiniz. Belki şu ana kadar çoktan evli olacaktınız. Ama ne kalbiniz yerinde durmuş, ne oynak, yani oynamadığınız dal da kalmamış. Daldan dala, daldan dala, daldan dala oynayıp durmuşsunuz. O da yetmiyor. Onu aldattığınız, ona ihanet ettiğiniz yetmiyor gibi bir de utanmadan onu aldattığınız kişiyle, ihanet ettiğiniz kişiyle bir olup ona tuzak kurmuş gibisiniz. Bu tuzakları kendine yediremeyen bir kişi olduğu için şu an sizler istediğiniz kadar oldurmaya çalışsanız da e, ne derler, sür eşeğini Niğde'ye, ha geçti Bolu mu, Boru'nun pazarı mı, sür eşeğini Niğde'ye diye. Böyle bir konu var. Evli olan, şey bekar olan balık burçları için söyledim. Şimdi gelelim bayanlara. Balık burcu bayanları sizler için de geçerli. Size çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatan bir eril enerji var burada. Yani belki de şu ana kadar evlenecektiniz. Belki de şu ana kadar dediğim gibi çocuklarınız olacaktı. O bu şu. Ee, yani en güvendiğiniz bir eril bir erkek tarafından öyle bir darbe, öyle bir yara almışsınız ki bunu ne ben anlatayım ne siz sorun. Sırtınızdan değil, kalbinizin tam ortasından hançerlemiş sizi. Aldatma var, ihanet var, hıyanet var. Bir de o kişiyle bir olup size bir tuzak kurmuş bu kişi. Siz bunların hepsini biliyorsunuz, elinizde kanıtlarınız da var. Yani o kanıtları dahi onların yüzüne vursanız utanmayacak birileri görünüyor. Rabbim birazcık da utanma duygusunu versin değil mi? En büyük oyunu size oynamış. Bekar balık burcu hanımları için söylüyorum. Evli olan, şey bekar olan balık burcu beyleri, sizler de karşı tarafa bunu yapmış gibisiniz.
Yani ne yüzle halen o kişinin karşısına çıkmayı düşünüyorsunuz orayı bilmiyorum. Ya da balık burcu hanımları ne yüzle sizin karşınıza çıkmayı düşünüyor bilmiyorum ama karşı taraf gene sizin karşınıza çıkmayı planlıyor. Ve bunun için sihirler yapıyor olabilir. Evli olan balık burcu erkeklerine gelecek olursak, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi, hayatınızdaki kişi sizi büyük bir sevgi, büyük bir aşk ile seviyor olarak görülmekte. Bu kişiyle aranızda ufak tefek problemleriniz olabilir. Bu ufak tefek sorunlarınız ve problemlerinizi de kesinlikle atlatacaksınız. Ee, yani her evde olur, her hanede olur. Benim hayatım dört dörtlük diyen zaten yalanın daniskasını söyler diyebilirim. Yani evli olanların hayatları gayet huzur ve mutluluk içerisinde, en azından bu hafta içerisinde o şekilde görülmekte. Ee, ayın evreleri diyor, bay ya da bayansınız. Hayal kırıklığı, melankolik tavırlar, sezgilerin gücü. Evet, şarj bitti. Buraya ekleyeceğim sevgili balıklar. Yani burada yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak diyor, değişmek. Hakikaten e, böyle çok büyük bir gelişme hayatınızda meydana gelecek gibi. Ama az evvel de söylediğim gibi eğer ki bu aşk hayatınız ile alakalı bir takım olmayacak duaya amin diyen aranızdan bir kişi var ise bu bekarlar için söylüyorum. Burada bir beyefendi, bir hanımefendiye büyük bir tuzak ya da büyük bir eylem gerçekleştirilmiş görülmekte. Bu da üçüncü bir kişi ara, bir yasak durum olabilir. Onunla hem beraber olup hem dişiyle ihanet ettiği yetmiyor gibi bir de asıl kendisine çok değer veren kişiye resmen tuzağın büyüğünü kurmuş durumda. Karşı taraf bunu balık burcu hanımları için söylüyorum. Sizler bunu biliyorsunuz aslında. Eril enerjinin aklınızdaki kişinin size hıyanet ettiğini, üçüncü kişiyle size tuzak kurduğunu gibi gibi. Ama yüzüne vurmak, tükürmek dahi istemiyorsunuz diyebilirim. Ya da balık burcu beyleri bekar olanlar. Karşınızdaki kişi, şu an gönlünü ve kalbini fethetmeye çalıştığınız kişi sizin ne mal olduğunuzu öğrenmiş olarak görülmekte. Yani karşınıza çıksanız bir kaşık suda sizi halledecek yani ya da daha dahi yani fikirlerde aklına gelebilir. Yani sizi gözü görmüyor artık. Bu yüzden ona tercih ettiğiniz üçüncü bir kişiyle hayatınıza devam edeceksiniz ya da yalanlarınızla işte asıl birlikte olduğunuz kişiyle devam edecek olarak gördüm sizleri. Balık burcu hanımları da böyle bu tarz yani doğaüstü yaratıklara inanmayacaksınız. Sizin değerinizi bilen, kaderinizi bilen böyle bir kişiyle evlilik yolunda ilerleyebilir. Hayatınıza o kişi belki de bu hafta içerisinde girecek gibi. Yani duyguların şelale olacağı, her iki tarafın birbiriyle ruh eşi ve ikiz alevi olacağı görülmekte. Dediğim gibi sabreden derviş muradına ermiş derler ya.
Ee, yani daha düzgün, daha doğru bir kişi karşınıza çıkacak hanımlar. Sizin değerinizi öyle bir bilecek ki buna sizler bile inanamayacaksınız. Bir elmanın iki yarısı gibi olacak aranızdan bazılarınız. Yani talihiniz hakikaten parlayacak. Evli olanlarda hanımlar ve beyler, eşinizle aranızdaki mutluluk, hiçbir sorun yok ise daha da bir artacak. Ufak tefek sıkıntıları olanlar ise bu sıkıntıları üzerinizden atacaksınız. Mutluluk, huzur sizleri bulacak. O kadar mutlu olacaksınız ki. Her iki tarafta birbirini son derece sevdiği zaten görülmekte. Size çok değer veren bir karşı cinsiniz var. Sizler de bir o kadar o kişiye değer veriyor gibisiniz. Dostluklarınız ile alakalı da Perşembe günü içerisinde bir takım barışmalar gündeminizde olabilir. Ufak tefek yanlış anlamalar var ise bu yanlış anlamalar da ortadan kalkacak. Daha bir anlayış içerisinde olacaksınız. Paz, e, pazartesi günü bir takım e, ev ile alakalı, iş ile alakalı, sosyal çevreniz ile ilgili e, sorunlardan ve sıkıntılardan kesinlikle arınacaksınız. Aynı zamanda ufak tefek ev kazalarına ya da iş kazalarına karşı dikkatli olabileceğiniz gibi çözemediğiniz bir konu ile alakalı bir aile büyüğü olabilir ya da bilgin karakterde bir kişi de olabilir. Bakın, bilgin karakterde bir kişiden size gelecek olan bir destek görülmekte. İlahi tarafından da korunmaktasınız hanımlar beyler. Bakın burada e, ilahi tarafından korunduğunuzu görmekteyim. Neyi kafaya takıyorsanız, neyi kendinize sıkıntı yapıyorsanız bu konu yani tamamıyla boş olduğuna kanaat getireceksiniz. Yani şu ana kadar ben neye üzülmüşüm, neyi kendime dert etmişim. Yani o kadar çok problemlerle boğuştuğunuz görülmekte ki aşikar bir şekilde ortada. Sizi anlamayan bir tayfa var. Yani belki her işe siz koşturuyorsunuz, her tarafa siz koşturuyorsunuz. Ee, böyle nasıl desem, gene de kadrinizin ve kıymetinizin bilinmediği bir süreçten geçmiş gibisiniz. Ama düzelecek. Hakikaten kıymetiniz daha bir bilinecek. Size değer vermeyen kişiler tarafından da oldukça değer göreceksiniz. Hayatınız öyle bir değişecek ki buna sizler bile inanamayacaksınız.
Yani belki de başkalarına evet sıradan gelebilir bazı hayatlar, bazı konumlar ama sizin son zamanlarda bir takım olumsuzluklar yaşadığınız için böyle güzellikleri kendinize doğru öyle bir çekeceksiniz ki yani büyük bir mutluluk, büyük bir huzur, hayatınıza renk gelecek. Ama dediğim gibi bu olmaz, olmayacak duaya amin diyenler için söylemiyorum. Rutin işler olabilir, ailevi konular, yakınlarınız ve dostlarınız ile ilgili aniden gelişen sıkıntılar. Hani kafaya taktığınız, kendi kendinizi darladığınız konular ile alakalı büyük bir ferahlama olacak. Artık sizler de böyle sorunsuz bir hayat yaşayacaksınız diyebilirim. Salı günü içerisinde para ile alakalı birileriyle bir takım olumsuzluklar yaşamanız, yani olasılık diyelim. Bunlara karşı da temkinli olacaksınız. Özellikle paylaşılamayan bir miras mı var, bölünemeyen bir, illaki maddi değil, çok büyük olması gerekmiyor. Miras mirastır. Eğer paylaşılamayan bir miras var ise bunun ile alakalı da birazcık sıkıntılar çekebilirsiniz ama sonu aydınlık olacak. Böyle atmaca gibi kar, kafanızı ütüleyen birileri olabilir. Bunlara karşı daha doğruyu ve yanlışı çok da güzel bir şekilde bazılarınız anlayacak ve öğrenecek diyebilirim. Büyük bir nimet sizleri bekliyor olacak. Bakın, bolluk ve bereket hayatınızda hakimiyet sürecek. Şu an çalışıyor olabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi, yeni bir fırsat karşınıza çıkacak. Değerlendirip değerlendirmeme konusunda kararsızlığınız olacak. Ama en doğru kararı gene sizler vereceksiniz. İki işi aynı anda götürebilir miyim gibilerinden de sıkıntılarınız olabilir. Bu halihazırdaki çalıştığınız iş olabileceği gibi bir de komisyonu ve ek işler size gelebilir. Çifte teklifler arka arkaya gelecek olan güzel haberler de sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Bakın buradaki tavus kuşumuzda böyle bomba havadisleri sizlere getirecek. Güzel haberleri, güzellikleri, hayatınız güzelliklerle gark olacak. Farkındalığınız ortaya çıkacak. Adeta bulunmaz bir cevher gibisiniz. Bakın sevgili balıklar, yani değeriniz herkes tarafından kesinlikle anlaşılacak olarak görünmekte. Perşembe günü içerisinde aşk hayatınızdaki e, sorunları halledeceksiniz. Cuma günü bazı konular ile alakalı e, böyle halen kararsızlıklarınız olacak. Askıya alacaksınız bir takım düşüncelerinizi ve yapmak istediklerinizi Cuma günü içerisinde. Cumartesi günü keskin kararlarınız ve net tavırlarınız olacak. Çözümlenmesi zor bir olayı dahi Pratik zekanız ile çözüme kavuşturacaksınız. Pazar günü içerisinde de bir kişinin masumiyetine inanacaksınız. Bu belki de e, kafayı çalıştıran balık burcu, o dedim ya, e, bir tarafa hıyanet eden balık burcu beyleri de olabilir. Asıl masum olan tarafı anlayacak gibi balık burcu hanımları da sizin masum olduğunuza inanacak bir karşı taraf var olarak görülmekte. Ee, bakalım aşk hayatınızda karşı taraftan size adım gelecek mi? Şöyle bir bakalım. Bu kişi size adım atacak mı? Ya bakın balık burcu hanımları ve beyleri. Bir tane sarışın bayan ile bir tane koyu esmer bir bayan resmen aşk hayatınızın içine etmiş durumda. Ee, yani bu iki kişi sanki adeta sizlerin mahvına çalışmış gibi, bu kişiler yüzünden büyük sıkıntılar ve problemler çekmişsiniz. Şu an e, beyler hanımlara ne kadar aşık da olsanız kendinizi kanıtlayamıyor gibisiniz. Ya da hanımlar aklınızdaki beyefendi size taparcasına aşık dahi olsa büyük bir güven problemi yaşamış gibisiniz ve bu yüzden size olan paha biçilmez bir aşkı dahi olsa sizler bu kişi resmen sana bir daha nasıl güveneyim diyor gibisiniz. Yani şu saatten sonra sana nasıl güveneyim dediğiniz konular var. Hanımlar için söylüyorum. Bekar olanlar, evli olanlar, esmer tenli, koyu renkli, kendi içi huzursuz olan ve egosu uğruna da her türlü kötülüğü yapabilecek olan bir bayan sureti görünüyor. Bu bayana çok fazla dikkat edeceksiniz. Bu bayan otuz beş yaş civarında olabilir. Esmer tenli ve koyu renkli bir bayan. Resmen kendi egoları uğruna böyle kötülük akıyor ya. Kötü her zaman kötüdür. Bu kişinin sıfatından kötülük akıyor. Amacı milleti, birilerini huzursuz etmek. Başkalarının huzursuzluğundan besleniyor gibi bu kişi. Acaba bugün kimin dedikodusunu yapsam, acaba bugün kimin huzurunu bozsam diyen esmer suretli bir çıyan görünüyor. Koyu renkli, dediğim gibi otuz beş yaş civarında. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Resmen insanların hayatını mahvetmeye e, konumlanmış bir robot gibi. Belki iyi gibi görünen ama iyilikle alakası olmayan, çok dedikodu, ağzı, her bir yerini dedikodu akıyor bu kişinin. Ve birilerinin de kendine inandırma enerjisinde, potansiyelinde. Ne Allah'tan korkusu var, ne kuldan utanması var bu kişinin. İnsanları birbirine katıp düşüreyim, ondan sonra da e, masumu oynayayım gibi gibi. Her türlü şer, her türlü şeytanlık bu kişiden beklenir.
Tabii ki şeytanı da e, pabuç bırakmayacaksınız. Yani hayatınızda üçüncü kişilere dinleseniz de uymayacaksınız. Kendi çapında çalsın, söylesin, oynasın. Elbet devran döner ve yaptığı kötülükler boynuna şöyle bir dolanır. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili balıklar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.